Esenlikler, bu videoda NATO'nun gizli eli Gladio'yu konuşacağız. Evet, herkesin böyle arkasından büyük büyük komplo teorileri ürettiği, hatta İskender Büyük karakteri üzerinden filmi bile yapılan meşhur Gladio. Anket sonucuna göre size söz verdim ve sözümü tutuyorum. Bu videoda kaynak olarak kullandığım kitaplar: bir. Gladio, NATO'nun gizli terör örgütü kitabı ki bu kitap artık basılmıyor. Bendeki basımı iki bin yılından kalma sahaftan buldum. iki. Mafya nedir? Böyle ince bir kitap bu ama İtalyan sosyolojisi üzerinden yola çıkarak mafyayı çok güzel anlatıyor. Üçüncü kitap ise Ümit Özdağ'ın İstihbarat Teorisi kitabı. Bu kitap sayesinde diğer iki kitapta anlatılanlar üzerinden parçaları birleştirdim diyebiliriz. Çünkü olaylar çok karışık oğlum. Bazen anlamak mümkün olmuyor. Bağlantıyı kendin kurman gerekiyor. Tabii arka planda daha birçok kitap var ama onlardan doğrudan faydalandım diyemeyiz. Çerçeveyi oluşturmamda yardımcı oldular. Videoda sizi isim isim ilişkiler ağıyla boğmak istemiyorum çünkü Gladio çok karmaşık bir yapı. Bunun yerine size örgütün taslağını, altyapısını ve eylem şeklini anlatma niyetindeyim. Aslında Gladio olarak adlandırdığımız yapı NATO'nun gizli elinin sadece İtalya'daki adı olmakla beraber bu yapılanma İtalya dışında Fransa, İngiltere, Belçika, Avusturya, Batı Almanya Cumhuriyeti ve Yunanistan'da da mevcut bir yapılanmadır. Her ülkede bu yapılanmanın ismi farklıdır. Mesela Yunanistan'daki adı Kurt Postu'dur, Belçika'daki adı ise Kılıç'tır ve C I A bu gizli yapılanma mevzusunu genel olarak stay behind güçleri olarak ele almaktadır. Fakat bu yapılanmanın neden ortaya çıktığını, örgütlenme şeklini, faaliyetlerini ve mantığını kavrayabilmek için mevzunun en başına bin dokuz yüz kırk dört yılına gitmemiz lazım. Şimdi nasıl yani? NATO bin dokuz yüz kırk dokuzda İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminin ardından kuruldu. Daha Yalta Konferansı gerçekleşmeden, hatta C I A bile kurulmadan bu gizli yapılanma faaliyetine yönelik çalışmalar nasıl bin dokuz yüz kırk dörtte başladı dediğinizi duyar gibiyim. Videoya like attıysanız hadi anlatmaya başlayalım. bin dokuz yüz kırk üçte başlayan Husky Harekatı ile birlikte A B D'nin başını çektiği müttefik güçleri bir şeyi çok net fark ettiler. Tamam, şu an işler iyiydi. Faşist İtalya ve Nasyonel Sosyalist Almanya'ya karşı komünist partizanları Sovyetlerle müttefik oldukları için cephe gerisinde oldukça etkili kullanabiliyorlardı. Hatta Fransa'da Normandiya çıkartmasının hemen öncesinde cephe gerisine bırakılan paraşütçüler komünist partizanların yol göstericiliği olmasa tamamen başarısız olabilirdi. Veya Normandiya çıkartmasının planlama aşamasında gerekli istihbarat ağına komünist partizanlar Fransa'da çok fazla katkı sağlamıştı. Fakat bu durum bin dokuz yüz kırk üçte müttefikler için faydalı olduğu kadar savaş sonrası dönemde çok tehlikeliydi. Peki neden? Çünkü İtalya'da tüm siyaseti, kurumları, devleti, ekonomiyi, toplumu domine eden faşistleri dümdüz ettin. Almanya'da aynı şekilde nasyonel sosyalistlerin üstünden silindir gibi geçtin. E geriye güç odağı olarak ülkede kim kalır? Komünistler. E savaştan yeni çıkmış ve yapılanmakta olan ülkeleri sosyal demokrasiye ve liberalizme tamamen bırakırsan ne olur? Zaten savaşta etkili olan ve paramiliter ya da doğrudan militer şekilde hali hazırda örgütlü olan komünistler Sovyetlerin de desteğiyle gücü ele geçirir. Hatta bunun için darbe yapmalarına bile gerek kalmaz. İlk yapılacak bağımsız seçimde hallederler işi çünkü ortada başka güç odağı kalmamış zaten. E savaş sonrasını bekleyelim, tüm komünistleri hapse atalım, nasıl olsa asker orada dersen iç savaş başlatırsın. E o zaman ne yapacaksın? Zaten hali hazırda anti-komünist olan grupları bir araya toplayacak ve Yeni kurulan devletin temelini bu adamlara attıracaksın. Geçici hükümette bunlara görev vereceksin, istihbarat teşkilatlarını bu adamların çevresinde örgütleyeceksin vesaire. E peki kim bu antikomünist olan adamlar? Almanya'da nasyonel sosyalistler, İtalya'da mafya ve faşistler. Ha bir de liberaller. E çüş, bu adamlara karşı savaşmıyor muydu Amerika ve İngilizler? Evet ama şimdi bu adamlara yeni devletlerin temelini atarken kurumlarda ihtiyaç var. Çünkü zaten hali hazırda yetişmiş, yıllar boyu komünizmle mücadele etmiş savaş tecrübesine sahip ve asla Sovyetler tarafından satın alınamayacak adamlar. Ne gerek var öyle eğiteyim de yetiştireyim de en az yirmi yıl sürer. Ölme eşeğim ölme. Al bunları kullan. Ve bu aslında çok mantıklı bir hareket çünkü merkezden atadığın değil, lokalde etkili olan coğrafyayı bilen, ülke dinamiklerine hakim adamları kullanıyorsun. Mesela Sovyetler Soğuk Savaş'ın başlangıcında bunu yapmak yerine doğrudan merkezden kadroları Sovyet ülkelerine yapılandırma için sokarak Avrupa'da çok büyük bir hata etti. Bu durumun tek büyük istisnası Romanya'da Çavuşesku ve George Dej'dir ki onun da kanalda belgeseli var, devam edelim. Bu noktada ilk önce Office of Strategic Services altında hizmet veren C I S yani Counter Intelligence Force, Fransa, Almanya, Belçika ve Hollanda'da esir aldığı Alman askerleri arasından öne çıkan iş yapabilecek S S ve Gestapo personellerini diğer esirler arasından fişlemeye, hatta ayırmaya başladı. Aynı zamanda da Nazi İstihbarat Servisi S D'nin yakalanan ajanlarını Amerikan tarafına devşiriyordu ki bunu yaparken savaş sonrası yargılamaları da hesaba katıyorlardı. Çünkü mutlaka birilerini savaş suçlarından asmak lazımdı. Kalkıp da Hermann Göring gibi çok fazla ön plana çıkmış Nazileri kullanmaya kalkarsan ne halt ettiğin anlaşılır ve uluslararası kamuoyunda infial yaratırdın. Onun yerine böyle çok magazin olmamış, savaş suçuna karışsa bile daha az karışmış ama işinde iyi personelleri seçiyorlardı. Ufak bir yargılamadan sonra hop sembolik bir görev ver, ardından istediğin gibi kullan. Fakat tabi istisnalar da var. Mesela Erich von Manstein Nazi Partisi üyesi olmasa bile büyük general olduğu için bin dokuz yüz kırk dokuzda yargılayıp on sekiz yıl ceza verip bin dokuz yüz elli üçte salıyorlar. Sonra adamı askeri danışman olarak tekrar işe alıyorlar. Batı Almanya ordusunun kurulmasında yardımcı oluyor ve NATO'ya stratejik danışmanlık yapıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında Batı ve Sovyetlerin eninde sonunda rekabete gireceğini Wehrmacht ve S S mensupları da fark etmiş olacaklar ki daha savaş sürerken yenilgi kesinleşince birçok üst düzey Nazi ve Wehrmacht subayı A B D tarafına gidip teslim olmayı tercih etmiştir. Hatta bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde resmen A B D ordusuna teslim olma akını başlamıştı. Çünkü eğer Sovyetlerin eline düşerlerse yüzde yüz idam edileceklerinin farkındaydılar. Dönelim İtalya'ya. İtalya'da Duce'nin kovaladığı mafya tekrar canlandırıldı. Komünistleri mafyaya temizletebilirsin ama suç örgütüyle devlet kuramazsın. Tüm bir ülkeyi, mesela ekonomiyi mafya ile yapılandıramazsın. Bu yüzden aynı şekilde esir alınan İtalyan ordusu kamplarında da faydalı olabilecek Faşistler yavaş yavaş ayıklanmaya başlandı. bin dokuz yüz kırk beşte savaş bittiğinde dünya hızlıca iki kutuplu dünya düzenine ilerlediğinde A B D'nin tahakkümü altında olan Avrupa ülkelerinde elbette ki geçici hükümetler kurulmaya ve yeni istihbarat servislerinin temelleri atılmaya başlandı. Madem videonun başlığı Gladio, öyleyse İtalya ile başlayalım. Savaş sonrası İtalya'da bin dokuz yüz kırk altıda yapılan ilk seçimlerde Hristiyan Demokratlar yani Merkez Sağ yüzde otuz beş alarak birinci parti oldu. Tahmin edin ikinci parti kimdi? Elbette İtalyan Sosyalist Partisi. Peki üçüncü parti kimdi? İtalyan Komünist Partisi. E manzara böyle olunca Hristiyan Demokrat Partili İçişleri Bakanı Mario Scelba polisin yeniden yapılandırılmasını eski faşist polis şeflerine verdi. Bu polis şeflerinden özellikle iki tanesi Büyük Faşist Konsey'de görev almış ve Mussolini'ye de hizmet etmişti. Çünkü komünistler polis kuvvetlerinin içine çoktan sızmıştı o dönem İtalya'da. sekiz bine aşkın komünist polis vardı. Bunların derhal uzaklaştırılması gerekliydi. Fakat bu yeterli değildi. bin dokuz yüz kırk dokuzda İtalya hemen NATO'ya girdi. İtalya'da Gladio'nun yapılanması bin dokuz yüz kırk dokuzda resmen başladı fakat altyapı bin dokuz yüz kırk dörtten beri zaten inşa edilmişti ve hazırdı. Peki biz Gladio yapılanmasının İtalya'da resmi olarak bin dokuz yüz kırk dokuzda başladığını nereden biliyoruz? Çünkü bin dokuz yüz seksen üçte İtalyan Dışişleri Bakanlığı da yapmış olan Giulio Andreotti bin dokuz yüz doksan yılında, yani o meşhur Temiz Eller Operasyonu sırasında açıkça şöyle bir ifadede bulundu. İkinci Dünya Savaşı sonrası NATO'ya katılan bütün başkanların ve ülke liderlerinin bu paralel gizli yapıdan haberi vardı. Çünkü NATO'ya katılım sırasında bu yapılanma için gizli bir ek anlaşma imzalanması zorunluydu. Hatta on Şubat bin dokuz yüz kırk dokuzda A B D Roma Elçiliği'nin bir telgrafı U S State Departmanı'nı şöyle bilgilendiriyordu. Şimdi İtalya'da yapısal ve örgütsel bakımdan belirleyici bir unsur olarak eski faşist gizli polisin temsilcileriyle İçişleri Bakanlığı altında benzer antikomünist gizli polis örgütleri kuruluyor. Bu telgraf bin dokuz yüz doksan beş yılında İtalyan Parlamentosu Komisyonu tarafından kamuoyuyla paylaşılıyor. Buna Temiz Eller Operasyonu'na ilerleyen dakikalarda tekrar değineceğiz, devam edelim. Şimdi İtalya'da Carabinieri adında bin sekiz yüz on dörtten beri süregelen bir kolluk kuvveti tipi var. Savaş sonrası bu kolluk kuvveti hızla tekrar aktif ediliyor. Modern silahlarla donatılıp hükümetin kırsalda yumruğu pozisyonuna geri döndürülüyor ki Mussolini döneminde Carabinieri'nin tamamen faşistlerle işbirliği içerisinde olduğunu ve savaş sonrası dönemde kadrolarının neredeyse aynı kaldığını söylememe gerek yok sanırım. Bu kolluk kuvveti polis ve askerden farklı olarak bunların tam ortasında yer alıyor ve bizdeki karşılığı jandarma. Carabinieri'nin başına iki eski faşist general geçiriliyor. Carabinieri'ye yani jandarmaya Sifar adında komünizmle çok yönlü mücadele edecek bir gizli servisi örgütleme, destekleme ve denetleme görevi veriliyor ve Sifar'ın tamamen faşist kadrolar ile dolu olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Sifar ajanları diğer müttefik NATO ülkelerindeki Stay Behind operasyonları için kurulan yapılarla organize hareket edebilmek, gerektiğinde homojen eylem planlarında birleşebilmek amacıyla verilen standartlaştırma eğitimi için İngiltere'de İngiliz istihbaratı tarafından eğitime tabi tutuluyorlar. Fakat Gladio İtalya'da tek bir merkezi yapı değildi ve içinde sadece faşistleri barındırmıyordu. Yine jandarma ve ordu tarafından reorganize edilen Yugoslavya-İtalya sınırında, yani müttefikler için Sıfır noktasında görev yapan Osoppo Tümeni meselesi var. Bu tümen antifaşist direnişin bir parçasıydı. Ancak antikomünistti. Mussolini'ye karşı mücadele eden Özgürlük Gönüllüleri ordusunun bir parçasıydı fakat savaş sonrası komünist bir darbe tehdidine karşı bu tümen on beş tabur için silah ve ekipmanla donatıldı, ismi değiştirildi. Komünizme karşı mücadele şemsiyesi adı altında gerek faşist, gerek liberal, gerek muhafazakar milliyetçi unsurlar, kısacası sağın her türlü fraksiyonu yavaş yavaş organize edilmeye başlamış. bin dokuz yüz elli üç yılındaki seçimlerde İtalya'da Hristiyan demokratların iki milyon oy kaybetmesinin ardından sol daha da güçlü geliyordu, korku arttı, karşılık olarak C I A'de vites arttırdı. Covert Action misilleme uzmanı William Colby Roma'ya atandı. Nixon döneminde C I A şefi olan Colby bin dokuz yüz elli sekize kadar İtalya'da düşmanı doğrudan tanıma ve denetleme programını yürüttü. İtalyan solunun tümü binlerce muhbir aracılığıyla her düzeyde araştırıldı. bin dokuz yüz elli altıda A B D'nin tavsiyesi üzerine General Giovanni De Lorenzo SIFAR'ın başına getirildi ve general yaklaşık yüz elli yedi bin kişi hakkında doğrudan dosya açtı. E peki e artık bin dokuz yüz ellilere gelindi. Komünistlerden hala daha neden bu kadar korkuluyordu? Daha iyi bir seçim kampanyası ve devlet yönetimiyle komünist partiler kontrol edilemez miydi? O günün şartlarında hayır, bu mümkün değildi. Çünkü Sovyetler Birliği de boş durmuyordu. Komünistler faşist sendikalardan oluşan boşluğu İtalyan ekonomisinde iyi doldurmuş. Mesela İtalyan ekonomisinin bel kemiğinden biri olan Fiat fabrikalarına işçi olarak doluşmuşlardı. Komünist işçilerin fabrikalara doluşması ve kendi sendikalarını tekrar kurması ne demekti? E, grev demekti. Büyük bir grev dalgasıyla aynı bin dokuz yüz yirmilerde olduğu gibi tüm İtalyan ekonomisini kitlemeye kalkabilirlerdi. Bunun üzerine grevleri doğrudan engellemek veya provoke etmek amacıyla Pace Liberté hareketi revize edildi. Bu harekete faşist veya klasik milliyetçi ajanlar da katıldı. Komünist işçi gruplarının arasına sızmaya başladılar ve olası grevlere karşı fabrikalarda yerlerini sağlamlaştırdılar. Fabrikalarda yaşanan komünist grevlerini kırmak için SIFAR, Pace Liberté hareketinin yanı sıra Mussolini ile aynı taktiği kullandı. Yani bir yerde bir grev oluyor. Pace Liberté hareketiyle önce grev engellenmeye çalışılıyor, antipropaganda yapılıyor, engellenemiyorsa provoke ediliyor. Provokasyon işe yaramazsa mafya devreye girip doğrudan grevi kırıyor. Hemen sonrasında kendi belirledikleri sendikadan işçiler o fabrikada işe giriyordu ve komünistler zorla işten çıkarılıyordu. bin dokuz yüz ellili yılların sonuna geldiğimizde farklı S T K'lar, bürokratik noktalar ve öğrenci hareketlerinde gruplaşan faşistler nihayet Ordine Nuovo hareketinde tam olarak birleşti. Artık Gladio denilen yapı daha derli toplu hale geliyordu ama Gladio asla tek bir merkezden yönetilemeyecek ve yekpare bir kurum şeklinde hareket etmeyecekti. Sadece artık çekirdek kadrolarını tamamlamaya başlamıştı. Çünkü tek bir kurum çatısında hareket edersen ortaya çıkarılma ihtimalin hem çok yüksek hem de diyelim ki bir darbe teşebbüsü oldu veya Sovyet işgali başladı. Seni elleriyle koymuş gibi bulup yok ederler. O yüzden gücü dağıtmak ve kurumların içerisindeki klikler şeklinde hareket etmek zorundasın. Stay Behind operasyonunun temel amacı bu zaten. Mesela SIFAR'ın bir Haziran bin dokuz yüz elli dokuz tarihli çok gizli olarak tanımlanan bir belgesinde Gladio yapısının bir bölümünden bahsediliyor. kırk tane gladyatör hücresinden altısı haber alma, onu sabotaj için, altısı propaganda için, on ikisi gerilla savaşı yürütmek için aktif edilmiş. Propaganda için eğittiklerini Gazetelere ve televizyonlara yerleştir. Sunuculuk, yazarlık ve radyo programı yapsınlar. Sabotaj için eğittiklerini polis yap. Gerilla savaşı yürütecek olanları da köylülerden seç. Haber alma için eğittiklerini üniversitelere, fabrikalara ve siyasi partilerin içine yerleştir. Özetle bir gladyatör herkes ve hemen hemen her meslek grubunda karşına çıkabilir. Pratikten mevzuyu açıklayalım. Mesela görünürde öğretmendir, işine gider gelir. Yıllarca bir lisede veya üniversitede hizmet verir ama öte yandan komünist öğrencileri fişler ve sifara raporlar. Standart bir fabrika işçisidir. Grev olacağını öğrendiği an raporlar ve kendisi gibi olan diğer işçilerle beraber grevi provoke eder. Mesela çeker silahı, kalkıp birini vurur. Grevde olan vurulma haberi basına yansır. Gladio'ya hizmet eden gazeteci olayı olduğu gibi komünistlere yıkar. Ya da bir polistir. Bir komünist protesto sırasında eylemcilere sert girişip kışkırtır. Eylemciler sinirlenir, protesto şiddet olayına dönüşür, provokasyon başarılı olur. Gladio ile bağlantılı hakim veya savcılar da vardı. Ülkedeki radikal solun önde gelenlerinden birisine bombalı saldırı yapılır ve eğer failler tutuklanırsa soruşturmanın derinleşmemesi için üstünü kapatırdı. Peki mafya bu işin neresindeydi? Mafya ilk önce çoğunlukla suçu üstlenme ve perdeleme kısmında dahil oldu. Yani silahlı bir eylem veya sabotaj gerçekleştiğinde mafya suçu üstüne alıp içeri girecek olan adamı belirlerdi. E mafyada omerta geleneği olduğuna göre adam sonsuza kadar içeride susar ve müebbet alsa bile sırlar ile ölüp giderdi. Bunun karşılığında da mafyaya alan açılmaya başlandı. Mesela mafya bir bombalı eylemin sorumluluğunu üstlendi ve işi perdeledi. Bunun karşılığında mafyanın kaçakçılık rotası ellenmez veya veya o mafya ailesi hakkında varsa mevcut davalar bir şekilde halledilirdi gibi. Veya doğrudan mafyadan da eylemler için silah temin edilebilir. Hatta doğrudan mafya ile birlikte de bir eylem gerçekleştirilebilirdi. Bunun örnekleri var. Mesela bir tren bombalanıyor abi. Suçlular yakalanıyor. Yakalanan sekiz suçludan ikisi polis, altısı mafya üyesi. altmışlara geldiğimizde ise Gladio'nun ağı daha da büyümüştü. Özellikle sosyalistlerin Hristiyan çevrelerden ve buna bağlı olarak Hristiyan Demokrat Parti içindeki sol kanattan da giderek onay almaya başlamasıyla Sifar daha fazla vites arttırdı. Sifar'a bağlı İtalyan albay Renzo Rocca, Hristiyan Demokratların sol kanadını zayıflatmak için parti bürolarına ve gazetelerine saldırılar düzenleyecek gruplar kurdu. Bu saldırılar sanki komünistlerin işiymiş gibi gösterilecekti. Ardından baskı grupları hükümete daha fazla baskı yapıp sola karşı daha sert önlemlerin alınması gerektiği konusunda iktidarı etkileyecekti. Yani iktidar merkez sağda kalmalıydı. Ortanın solu dahi Gladio için kabul edilemezdi. Peki Gladio bunu niye yapıyordu? Yani sessiz, gizli saklı suikastleriyle kilit adamlara yönelip şiddeti kamuoyundan saklı tutacak şekilde hareket edemezler miydi? Aslında bazı operasyonları zaten öyleydi. Fakat gerilim stratejisinden dolayı bombalı eylemleri, provokasyonları, sabotajları kamunun gözüne sokacak şekilde yapıyorlar. Ülke çapında ses getirmesini sağlıyorlardı. Peki nedir bu gerilim stratejisi? Abi şimdi sol geliyor, her seçimde oy arttırıyor. Sovyetler Birliği'nin desteği ve savaş sonrası halktaki travma sayesinde doğru hamleleri yapmayı legal alanda gayet iyi başarıyor sol.
Sağ ise giderek zayıflıyor. O zaman korku yaratacaksın. Bu korku sayesinde de devletin otoriter yanını, olağanüstü tedbirlerini kurtarıcı statüsünde gösterecek ve devletin sola attığı her yumruğu legal veya illegal fark etmez meşru hale getireceksin. Ha, arada sağdan da alınanlar olur, biraz hırpalarsın ama önemli olan devleti hem sağın hem de solun üzerinde kurtarıcı bir mekanizma gibi gösterebilmek. Sistemi daha stabil hale getirebilmek. Kamuoyuna bunu kabul ettirebilmek. Uzun vadede başarılı da oluyor zaten Gladio. Mesela on iki Aralık bin dokuz yüz altmış dokuzda Ulusal Tarım Bankası'na bombalı saldırı yapılıyor. on yedi ölü seksen dört yaralı. Ardından Roma'da da başka bombalar patlatılıyor. Soruşturma hemen radikal sol üzerine yoğunlaştırılıyor. Tabi peşi sıra bombalı eylemler başlayınca hükümet hemen gösterileri yasaklayıp sıkı yönetim ilan ediyor. dokuz gün sonra davayı soruşturan savcı sağa karşı da soruşturma başlatmaya kalkınca hop görevden alınıyor. Olayı üstüne yıkmak için iki anarşisti yakalayıp sorgulamaya başlıyorlar. Bir tanesi polisin gözü önünde polis karakolunun dördüncü katından ayağa kayıp düşüyor kader olaraktan pek tabi. İkincisi de kayıp, herif ortada yok. E peki madem halk solu istiyor, bu yaptıkları yanlış değil mi? Abi o günün şartlarına göre değil. bin dokuz yüz elli altıda Macaristan'da ne olduğunu hatırlayın. İktidar solun eline bir kez geçti mi oraya Sovyetler girer abi, bu çok net. Ve İtalya'nın demir perdeye katılması Batı için kesinlikle kabul edilemez. Yani tamam, halk hep bir şeyler ister. Popülizmden etkilenir, algı yönetimiyle bir yerlere yönlendirilir. Ama sonuçlarını genelde çok az düşünür. Lan Soğuk Savaş'ın ortasındasın. Sovyet tanklarının Roma'da olduğunu düşünsenize. Üçüncü Dünya Savaşı çıkardı oğlum. Zaten bu konuyla ilgili bin dokuz yüz altmış beşte üç ve beş Mayıs tarihleri arasında iki radikal sağcı gazeteci tarafından teşvik edilen Alberto Polio adlı kuruluş tarafından organize edilen bir kongre gerçekleşiyor İtalya'da. Aslında bu kongrede askerler, gizli servisçiler, iş adamları, mafya birlikte toplanıyorlar. Ünlü faşistler de var. Bu mevzuyu burada konuşuyorlar. Üçüncü Dünya Savaşı'nın aslında şimdiden başladığını, fakat bu savaşın global ölçekte komünistlere karşı farklı yöntemler ile gerçekleştiği konusunda hemfikir oluyorlar. Ardından ertesi yıl bin dokuz yüz altmış altıda bu defa çoğunlukla faşistlerden oluşan özel suikast timleri karşımıza çıkıyor. İçlerinde polisler de var. doksanlarda bu suikast timleri Falange olarak tekrar reorganize olduktan sonra ortaya çıkacaklardı ve tahmin edin suikast eylemlerini yaparken Falange genelde hangi aracı kullanıyordu? Beyaz Unolar. Ve Beyaz Unolar İtalya'da meşhur oluyor abi. Sokağın birine Beyaz Uno yanaşır, hedefe yaklaşıp işini bitirir veya bir evin önünde durur, kişiyi alır, sonra o kişiden bir daha haber alınamaz. Hatta adamları bin dokuz yüz doksanlarda Beyaz Uno çetesi diye basına servis ediyorlar. Dönelim altmışlı yıllara. Carabinieri'ye yani İtalyan jandarmasını daha da genişletip ağır panzerler ile takviye ediyorlar. Ve herifler İtalya'nın kuzeyinde hükümetten bağımsız olarak gizli silah depoları oluşturuyor. Bu silahların üç ana kaynağı var. İlki elbette C I A, ikincisi mafya, üçüncüsü ise Almanya. Şimdi Almanya ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Abi Batı Almanya'da ikinci Dünya Savaşı'ndan kalan silahları hurda haline getirip dönüşüme sokmak ya da imha etmek üzerine açılan çok sayıda şirket var. Soğuk Savaş döneminde bu şirketlerden bazıları C I A'ye ait veya Alman Gizli Servisi B N D ile işbirliği halinde. Silahlar imha ediyoruz ayağına toplanıp gerekli yerlere kayıt dışı olarak gönderiliyor. Carabinieri öyle bir silahlanıyor ki artık iş örtülü operasyon hedefleri mevzusundan çıkıp olası bir sol darbeyi engelleme veya gerektiğinde darbe yapmak için hazır tutulma noktasına geliyor. Zaten birkaç defa darbe girişiminde bulunma teşebbüsü oluyor. Çünkü bin dokuz yüz altmış beş yılında İtalya'da Hristiyan Demokrat Parti merkezli bir koalisyon hükümeti olsa da skala sola doğru kayıyordu. Yani bu ortanın solu durumunu tehdit olarak görüyorlardı. Fakat Gladio büyüdükçe kendisine kaynak yaratmak için gri yani illegal bölgeye daha fazla girmeye başladı. Artık örtülü ödenekler ve C I A'in sağladığı para yeterli gelmiyordu. İşin militer ve paramiliter kısmını bir kenara bırakın, sadece sivil alanda faaliyet gösteren gladyatörlerin sayısı on binleri aşmıştı. Bu yüzden mafya ile birlikte yasa dışı kaçakçılık alanlarına da giriş yaptılar. Bu sayede hem politikacılara verecekleri rüşvetler için kaynak yaratabilecekler, hem maaş ödemelerini yapabilecekler, hem de başka ülkelerdeki gri alanları kullanarak mafya sayesinde istihbarat toplayabileceklerdi. Bu noktada da mafyanın artık tamamen devletin içindeki gladio ile organize olarak hareket ettiğini görüyoruz. Özellikle yetmişlerde mafya ve polisler direkt birlikte eylem yapıyor. Oğlum çok acayip. E C I A'in bin dokuz yüz kırk dörtten itibaren ekmeye başladığı tohum bu kadar dallanıyor, budaklanıyor, resmen kocaman çınar ağacı oluyor. Hatta adamlar bin dokuz yüz yetmişlerden sonra C I A'ye bile pek ihtiyaç duymuyor. Ahtapot gibi tüm kurumların içerisine sızıyorlar. Bu gladio doksanlara kadar hiç mi açığa çıkmıyor? Hiç kimse sormuyor mu aga bu nedir diye? Aslında soruyor. Zaten bazı eylemlerde de yakalanıyorlar. Ancak her defasında soruşturma bir yere kadar ilerleyip orada üstü kapatılıyor. Meclise ne zaman soru önergesi verilse politikacılar bir anda bazı şeyleri hatırlayamıyorlar. Yakalanan eylemciler sürekli birbirleriyle çelişen ifadeler veriyorlar. Mesela bin dokuz yüz altmış dört yılında General Micheli darbe teşebbüsü soruşturması sırasında mahkeme önünde gizli bir örgütten söz ediyor. Yargıç kendisine sorular sorduğunda bu mevzunun güvenlik politikaları ile ilgili olduğunu, gizlilik yükümlülüğü kaldırılırsa konuşabileceğini söylüyor. Fakat bu yükümlülük tabii bir türlü kaldırılmıyor. Kaldırılsa ne olacaktı ki zaten? Muhtemelen kader olaraktan sokakta yürürken birden kafasına saksı düşerdi general. Peki nasıl birdenbire açığa çıktı bu gladio? bin dokuz yüz doksanlarda Temiz Eller Operasyonu Cesur Milano savcısı Antonio Di Pietro liderliğindeki bir ekip tarafından başlatıldı. Di Pietro ve ekibinin amacı siyasetçiler, iş adamları ve mafya arasındaki rüşvet ve yolsuzluk ağını ortaya çıkarmaktı. Tabi işin içerisinde Vatikan da vardı. Fakat bu soruşturma derinleştikçe herifler devlet içindeki gizli örgütlerin tutanakları ve bunlara ayrılan ödenekler ile karşılaştılar. Rüşvet ve yolsuzluk peşindeyken Gladio'yu buldular. Bunun üzerine soruşturma kapsamı daha da genişletildi ve daha fazla kazılmaya başlandı. Bunu şöyle örneklendirelim. Mesela Kuzeydoğu İtalya'dan sorumlu ordu komutanı Andreani hakkında silah kaçakçılığı yaptığı iddiasıyla dava açıldı. Silahlar Almanya'dan geliyordu. E bu silahlar nereye gidiyor? Hangi parayla satın alınıyordu? Bu takip edildiğinde Marino'da İtalyan ordusunun kırk iki milyon Deutschmark'lık gizli hesabı ortaya çıkarıldı. E silahların alındığı para kaynağı bulundu. Para nereden geliyor? Silahlar kime gidiyor? Bu tarz olaylar kazıldıkça Gladio'ya ulaşıldı. Ayrıca tanık ifşaatları da ortaya çıkmaya başladı. Peki gerçekten yıllarca bir ahtapot gibi devletin her kademesinde kendine klikler oluşturan binlerce gladyatörü olan Gladio, yolsuzluk soruşturması sırasında tesadüfen mi bulunmuştu? Aa, Gladio'yu bulduk lan vay anasını mı demişti savcı. Bence kasıtlı olarak bu soruşturma başlatıldı. Belki savcı ve grubu iyi niyetliydi ama Onu bu soruşturmaya yöneltenlerin amacı tam olarak Gladio'yu tasfiye etmekti. Şimdi buradan itibaren anlatacaklarım benim yorumumdur. Katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Önemli değil, o sizin düşünceniz. Lan bu Gladio zaten altmışta bir soruşturuluyor. Darbe komisyonu aracılığıyla. yetmişte bir soruşturuluyor. Bombalı eylemlerden dolayı ve aslında her şey ortada. Fakat doksan birde Sovyetlerin çöküşü ve Soğuk Savaş'ın bitimiyle beraber artık Gladio'nun bu haline ihtiyaç kalmıyor. Ortada komünizm yok. Komünizm yoksa Gladio'nun bu haline ihtiyaç da yok. Bakın Gladio'nun bu haline dedim. Gladio'ya ihtiyaç yok demedim. E Falange neydi la o zaman? Adamlar biz yeni Gladio'yuz diye piyasaya çıktılar doksan beşte. O beyaz unolar çetesi falan. Aga onlar yem edilen tetikçilerdi. Kamuoyuna Gladio'yu tamamen bitirdik mesajı vermek içindi. Çünkü siz Gladio gibi köklü bir oluşumun kalkıp biz yeni Gladio'yuz, eskisi bitti, falanj olduk biz abi diye açıkça ortaya çıkacağına inanıyor musunuz? Yani buna inanan bence Şirinlere de inanıyordur. Burada esas yapılmak istenen Gladio'nun eski antikomünist yapısını tasfiye edip kurulan tek kutuplu yeni dünya düzeni ile beraber Gladio'yu bu yeni dünyaya uyacak şekilde yeniden dizayn etmekti. Kısaca kadro değişimi yapmaktı ki zaten bu soruşturma sonrasında İtalyan siyaseti de yeniden dizayn edildi. Birçok parti kapandı, birçok siyasetçi istifa etti, polisler ve askerler emekli edildi vesaire. Bu yüzden Gladio tamamen bitti. Stay behind operasyonları artık yok demek bence çok abesle iştigal bir önerme. Sadece şekil değiştirdi. E peki mafyaya ne oldu? O da yerinde duruyor. Zaten İtalya'da bu kadar kalıplaşmış, yüzyıllardır gelenekleşmiş bir yapıyı demokrasiyle, liberalizmle falan bitiremezsin. Olmaz o iş. Aksine sistemi stabilite etmek için mafyaya hala ihtiyacın var. Fakat dediğim gibi yeni sistem geldi. O zaman yeni mafya lazım. Videonun daha sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz size J T E M belgeseli ve Ku Klux Klan videomu şiddetle tavsiye ediyorum. Konu hakkında çok daha fazla referansı bu videolarda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin. Hoşça kalın.